Evet, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi ben sizi özellikle tanıtmadım. Siz kendinizi böyle tanıtın. Çünkü o yanlış da bir şey yapmak istemiyorum. Bir tanıyalım sizi.
Benim ismim Ömer Selim. Isparta Nefes Otizm Derneği Başkan Yardımcısıyım. Aynı zamanda Zirve Özel Sporcular Kulübü'nün de başkan yardımcısıyım. Özel eğitim öğretmeni, Gazi Üniversitesi mezunu.
Harika.
Yaklaşık 9 yıldır da Isparta'dayım.
Evet Ömer Bey, biz sizi daha önce yaptığımız programlardan, televizyon programlarından da ben sizi tanıyorum. O zaman da hep konuştuğumuz bir konuydu bu. Aslında Ömer Bey bu konudan bahsederken Türkiye'de de bir ilki de o dönem başarmıştınız.
Evet.
Otizmli çocuklarla oluşan bir tiyatro oyunu sahnelemiştiniz ve harika da bir oyundu.
Evet.
Ama mesela gerekli ilgiyi o zaman görmemiştiniz, değil mi?
Evet, gerekli ilgiyi göremedik. Çünkü daha ulusal çapta bir reklama ihtiyacımız vardı. Bunu da yakalayamadık. İlerleyen zamanlarda hani tiyatronun bir örneğinin tekrardan yapılması planlanıyor. Bu sefer artık yani sizlerden de yardım alarak daha kapsamlı bir tanıtıma ihtiyacımız var.
Harika. O canla başla ne gerekiyorsa. Şimdi ben konuya şöyle girmek istiyorum. Şöyle klasik bir şey yapalım. Otizm nedir? Çocuğum otizmli mi? Yani bak, otizm bir gerizekalılık mı? Engellilik mi? Özürlülük mü? Nedir otizm?
Şimdi otizm ilk tanısı koyulduğunda Amerika'da koyuluyor. Yani otizm aslında nörogelişimsel bir problem. Doğuştan gelen ve anne karnındayken tespit edilemeyen, çocuk doğduktan sonra 0-3 yaş döneminde çocuğun gösterdiği tepkilerden yola çıkılarak tanı alma sürecinin başladığı bir engel grubu aslında. Tabii literatürde sadece otizm için değil de Down sendromlar için, zihinsel engelliler için literatürde gerizekalılar diye başlamış. Gerizekalıların eğitimi diye başlamış.
İlk başlarda bu tabir kullanarak başlanmış.
İlk başlarda evet, yani literatürde böyle geçiyor. Gerizekalıların eğitimi diye. Tabii ilerleyen zamanlarda zekası geri ama birbirinden ayrışan engel grupları tanılanmaya başlamış. Demişler ki Down sendromu. Demişler ki işte hafif zihinsel engel, işte disleksi, öğrenme güçlüğü olan çocuklar şeklinde kategorileşmiş. Ama tabii bugün otizmle alakalı karıştırılan çok fazla bilgi kirliliği var. Yani özellikle 2000'li yıllardan sonra birçok engel grubunda ülkemiz olarak bir atak başladı. Eğitimleri daha iyi alınsın ve eğitimlerini alabilmesi için neler yapılması lazım, ne kadar öğretmen açığı var, hangi üniversitelerde öğretmen yetiştirme için neler yapılması gerekliliği çok hız kazandı. Ama bununla birlikte inanılmaz bir bilgi kirliliği oluşmaya başladı. Bununla birlikte hem otizmde hem diğer engel gruplarında suistimale çok açık olduğu için bu iş ticarete dökülmeye başlandı.
Evet.
Anne ve babaları umutları tüketilmeye çalışıldı. İnanılmaz paralar döndü. Hayal tüccarlığı yapıldı. Biz bugün aslında bu derneği Isparta'da varoluş gayesinin temel sebebi şu: halkı bilinçlendirmek, geleceğin anne ve babalarını bilinçlendirmek. Bunun dışında bu işin tek ilacının eğitim olduğunu anlatabilmek.
Tam da bu noktada ben de şunu söyleyeceğim. Ben şahsen otizm kelimesini ilk duyduğum şey bir televizyon filmiydi. Sinema filmiydi. Yılını hatırlamıyorum. Rain Man diye bir film çıkmıştı.
Evet.
Orada otistik bir çocuğun, yani bir gencin, adamın hayatı anlatılıyordu.
Hı hı hı.
Değişik becerileri, hünerleri vardı. İşte benim oğlumun kuşağında da Türkiye'de bu dikkat Mucize Doktor'la çekildi.
Evet.
Biz burada o ulaşamadığımız kesime aslında otizmin, o Ali'nin de kurduğu cümle gibi ben geri zekalı değilim Cümlesinden bir uyandık böyle tokat gibi çarptı yüzümüze.
Evet.
Fakat o da içinde tam otistik diyemiyoruz değil mi? Aslında Ali'nin mesela o dizideki karakterin durumu nedir? Rahatsızlık da diyemiyorum. Ne diyeceğimi de bilmiyorum yani. Benden çok yetenekli, müthiş bir adam yani. De bilemiyorum.
Aslında işte bu hani yetenekli müthiş bir insan kısmında asıl belirlenmesi gereken nokta orası. Şimdi bu filmin popüler olması için popüler bir örneğin seçilmesi gerekiyordu.
Hı hı.
Savant sendromu dediğimiz bu sendromda kişinin birçok beceri alanında kendinden bekleneni yerine getirememesine rağmen bazı alanlarda inanılmaz şeyler yapması.
Yani mesela orada gördüğümüz el sıkışamıyor ama kimseyle veya işte yemeğini 5 dakika 10 dakika erken yemiyor, o süreyi bekliyor, garip bir durum hepimizin.
Evet. Evet.
Ama uzaktan kalp seslerini dinleyerek bilgilerini tazeleyip işte ne olabileceğini çözebiliyor yani.
Gibi. Savant sendromu adaylarının %50'sini otizm popülasyonundan geldiği biliniyor.
O zaman şu cümleyi çok rahatlıkla doğruca kurabilir miyiz? Her otizmli o gördüğümüz karakter değil. Hı hı.
Değil, evet. Biz zaten bunu başaramadık normal yollarla. Halkı bilinçlendiremedik ama bu dizide evet mantık hatası yok mu? Var. Şimdi insanlar bu diziden sonra bütün otizmleri Ali gibi olduğunu sanacak.
Hı hı.
Halbuki değil. Otizmlerden Savant sendromuna sıklanma sıklığı da %10. Yani bu üstün yetenekliler normal bir insanda aslında karşılaşılan sıklıkla aynı.
Aslında çok da çözülmüş bir şey değil bu Savant sendromu değil mi?
Tabii.
Sadece otizm popülasyonundan geldiği için oranın içinde daha rahat kendine yer buldu. Ama mesela otizm doğuştan gelen dediniz, Savant sonradan da olunabilir.
Hı hı. Tabii sonradan da olabilir. Merkezi sinir sisteminin bozukluğuyla alakalı. Mesela beynin bir pıhtı atmasıyla artık bir gün sabah uyanınca Rumca konuşuyor olabiliyor mu?
Yani adam 40 yaşında düştü, kafayı hızlıca vurdu.
Evet.
Bir sürü ihtimalin arasında bu da var.
Kafadan hesap yapabiliyor.
Allah Allah.
Olabiliyor. Yani savantların zaten hafıza konusunda çok iyiler. Hem görsel hafızaları, hafıza gerektiren mesela bir anda çoğumuz duymuşuzdur. Tarih söylüyorsun 15 Ocak 1985 hangi güne denk geliyor? Tak diye söylüyor. Yani bu kişiler biraz daha hani ama diğer becerilere baktığın zaman birçok beceri de aslında yaşıtlarından geride geliyor. Ama bir alanda da çok yukarıda, zirvede.
Siz eğitim dediniz, otizmli eğitimin önemini vurguladınız.
Hı hı.
Şu cümleyi de kurabilir miyiz? Evet, bütün otizmler Ali gibi değil, Savant sendromu olmayabilir ama her otizmliye de mutlaka eğitim verebiliriz, derecelendirerek, aynı seviyede olması deliyle.
Tabii yani çocuk her zaman şunu söylüyoruz. 0-3 yaş arasındaki erken çocukluk döneminde çocuğun yakalanması çok önemli.
Kabul edilmesi aslında çok önemli değil mi?
Evet.
Bazen
Daha erken yaşlarda biz bu çocukları tanılayıp eğitim almasını sağlayabilirsek, anne babayı daha iyi bilinçlendirebilirsek bu çocukların otizmle birlikte gelişimi daha iyi olacak.
yani otizm, çocuğunuzda bir otizm şüphesi, hatta tanısı koyulduktan sonra bile kabullenmeyen aileler var.
Tabii.
Korkabileceğiniz bir şey olmaktan öte hemen çözüm odaklı harekete geçtiğiniz zaman çok daha olumlu sonuçlar alabileceğiniz bir durum. Durum diyeyim ben buna ya, hastalık da diyemiyorum.
Ya durum yani gelişimsel farklılık aslında.
Yani bir durum. Hı hı.
Önemli olan bizim toplum olarak bu tarz farklılığı olan bireylere toplumda yer alması için kişisel olarak kendimize düşen vatandaşlık görevimizi yerine getiriyoruz.
Bu sadece eğitimcilerin görevi değil. Bu bir YouTuber'ın da görevi. Bu bir yayıncının da görevi. Bir yapımcının da görevi. Bu bir sinemacının görevi. Bu bir bankada çalışan kişinin de.
Bence millet olarak şu anda tam sınırın ortasındayız. Sınırın bir tarafındaki insanlar çocuğunun okulunda, sınıfında engelli bir öğrenci olduğu için o öğrencinin o sınıftan gitmesi için uğraşanlar. Sınırın diğer tarafında ise görüntülerini görmüşsünüzdür. Yayınlandı bu, televizyonlarda da yayınlandı. Deprem anında engelli arkadaşının kollarına girerek onu oradan yardım ederek çıkarmaya çalışan insanlar. Şimdi millet olarak biz bir karar vermek zorundayız. Biz bu tarafta olmak mı bize yakışıyor, o tarafta olmak mı bize yakışıyor? İşte o sınırın ortasında da biz üzerimize düşen bu süre içerisinde birazcık farkındalık yaratmak istiyoruz. Karşılaşılan en acı durum bu aslında, değil mi? Toplumla kaynaşamamak.
Engelli bir ailesi olduğunuz zaman ve engelli olduğunuz zaman çocuğun kendisi olarak ya da bireyin kendisi olarak hiçbir ortamda istenmiyorsunuz. Hem eğitim ortamında, hem hastanede, hem bankada, hem otobüste istenmeyen birisisin sen. Bu çocuk tek başına yaşamıyor, ailesi var. Ailesi de ister istemez birlikte hareket ettiği için bu durumlardan birinci derecede etkileniyor. Şimdi anne baba çocuğu eğitim yaşına geldiği zaman okula yazdırmak istiyor. İlk başta okulda işte geliyorlar falan. Çocuk tabii sınıfındaki bu farklı kişiliği, farklı bireyi, bu farklı çocuğu ailesine anlatıyor. Sınıfımızda anne böyle bir çocuk var, işte şöyle yapıyor, böyle yapıyor, dönüyor, kalemi elinde çeviriyor, ellerine bakıyor falan deyince anne diyor ki müthiş çocuk yetiştireceğiz ya. Hemen gidiyor, benim sınıfımda böyle bir çocuk olamaz. Benim çocuğumun psikolojisi çok kötü etkileniyor. Çünkü onun çocuğunu çok fazla test çözmeye ihtiyacı var. Başka bir bireyi de kendisiyle birlikte yürümesini istemiyor. Sürekli bir yarış halinde.
O da zaten bir rakip değil.
Hiçbir farklılığı istemiyor.
Gerek de yok o zaman. Oyun dışı, game over.
Gerek de yok. Bu öğretmen için de bir zorluk olmaya başlıyor. Şimdi bu durumda aile artık sürekli toplumdan soyutlanıyor, okuldan soyutlanıyor, misafirliğe gidemiyor, otobüse binemiyor. Bu bahsettiğiniz görüntü aslında bizim hem inanç sistemimiz olarak, hem ırk olarak, hem yaşadığımız coğrafya olarak bizim o ikinci, yani çocukları arkadaşlarını kolundan tutup dışarıya çıkarmaya yardım eden nesili yetiştirmeye ihtiyacımız var.
Hedefimiz olmadı.
Zaten doktor yetişiyor, hemşire yetişiyor.
Ben Ömer Bey valla şu anda tam duygularımı söyleyeceğim. Ben şöyle bir şey söylemeye. Ya da hakikaten kimsiniz siz? Siz nereden geldiniz bizim içimize karıştınız? Ne ara bizim komşumuz oldunuz? Ne ara bu ülkenin kimliğini taşımaya başladınız? Türk milleti dediğimiz bu Türk coğrafyasında, bu topraklarda düşene yardım eden insanlardır. Engelli ailelerinin elinden tutan, çocuğuna bakan, sen pazarına git, çocuğu bana bırak, iyi kötü ben bakarım sen gelene kadar diyen insanlardır. Bu insanlar nereden nasıl gelir aramıza? Bu kadına, çocuğa, hayvana şiddet uygulayanlar, tecavüz edenler, engelliyi dışlayanlar, Allah'ın verdiği o yaşam hakkını ellerinden kul olarak almaya çalışan, hakikaten kimsiniz siz ya? Ya bir zahmet bir ayıklanın ya içimizden. Çünkü şunu bir söyleyeceğim ben size. Zeka geriliği olan bir çocukta dahi duygu geriliği diye bir teşhis hiç koyulmamış mesela. Bakın en aptal zannettiğiniz o öküz örneği vardır ya, trene bakar gibi dersiniz ama o öküzün bile duyguları varken, o öküz bile bir şeyi hissederken, eğitebiliyorken o zeka geriliği olan o çocuğun duyguları, sen ona onu yapıyorsan o hissediyor, onu fark ediyor.
Tabii.
Senin söylediğin şeyleri 2 ile 2'yi toplayamıyor ama onu istemediğini fark ediyor değil mi bu çocuklar?
Kesin. Benim bu çocuklarda mesleki hayatımda öğrendiğim şey karşılıksız seviyorlar.
Ya.
Yani sen eğer gerçekten ona karşı davranışlarında samimi olduğunu hissettiriyorsa o çocuk seni karşılıksız seviyor. Yani sevmediğini hissediyorsa, yani arada bir limonilik varsa onu hissediyor çocuk.
Kışkırtıyorsun onu değil mi?
Yani okula gelmek istemiyor, sınıfa girmek istemiyor, ailesiyle bir yere çıkmak istemiyor. Ben bu eleştiriyi her zaman yapıyorum. Çok iyi test çözen bir nesil yetiştiriyoruz. Harikalar yaratıyorlar. Üniversite sınavlarında birincilikler, 10 tane üniversite birincisi tam puan almış ama biz bu farklılıklara sahip çıkmadığımız zaman bu birincilikler hiçbir işe yaramıyor.
Vicdanımız ve merhametimiz olmadıktan sonra vicdanı olmayan bir adamın hakim olması, yalan söyleyen bir insanın avukat olması, hayvanları sevmeyen bir adamın veteriner olmasından bu topluma hiçbir fayda gelmiyor.
Evet. Kesinlikle.
Bir şey daha söyleyeceğim size. Şimdi bu toplumsal yanı zaten çok çarpışık. Devletimiz Türkiye Cumhuriyeti olarak biz bu işin neresindeyiz? Gerekli şeyleri yapıyor muyuz? Nelerimiz eksik?
Konuşmanın başında bahsettiğim gibi 2000'li yıllardan itibaren Türkiye'nin engellilere, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yetersizlikten etkilenmiş bireylere yönelik çıkardığı kanunlar, onları koruma tedbirleri arttı. 2000'lerden öncesine göre çok daha iyiyiz ama yeterli değiliz. Çünkü bu konuda yetişmiş personel, okulların oluşturulduğu fiziki şartlar, toplumun bu konudaki çocukları, bireyleri, anne ve babaları kabul edebilirliği. Ya ben eminim ki birçok doktor bile otizm kelimesini çok yakın zamanda duydu. O duyana kadar otizm yok muydu? Vardı. Beklediğim şey şu: topyekün bir hareketliliği olması lazım.
Millete de bu sorumluluğun yok.
Kesin.
Ya belki benim yarın çocuğum otizmli olacak değil mi? Ne belli?
Yani şimdi şöyle, zaten oran çok gittikçe artıyor. Biz bu konuda Isparta'da derneğin kuruluşundan bu tarafa sürekli gençlerle birlikte çalışmayı istedik. Ya diyorlar ki niye gençler? Yani otizmli aileleriyle ilgilense. Ya diyorum ki orada vaka zaten gerçekleşmiş. Benim gerçekleşmesi muhtemel vakayı bilinçlendirmem lazım. Onu daha erken yakalamam lazım. Ben isterim ki Süleyman Demirel Üniversitesi'nin 100 bin öğrencisinin 100 bini de otizm hakkında ve diğer engellilik çeşitleriyle alakalı bilgi alsınlar. Ve şimdi her 59 çocuktan bir tanesi otizmli. Bunu biz daha önceki programlarda da konuşmuştuk. Süleyman Demirel Üniversitesi'ndeki 2000 tane öğrencinin çocuğunun otizmli olma ihtimali var şu anda. Ve bu oran hızla artıyor. Ben şunu söyledim. Dünya üzerinde AIDS'e rastlanma oranından daha yüksek otizm. AIDS bu kadar dikkat çekiyorken otizmin ben dikkat çekememesini anlayabilmiş değilim.
Ki anne babalar olarak hepimizin dediği bir adayıyız. Bir otizmli çocuğu.
Tabii.
İşler acısı olan kısım da bu zaten. Yani millete de o sorumluluğu, o şeyi belki eksik kalan kısmımız var. Ömer Bey buraya gelirken aslında bizim yanımızda biz konuk etmek istediğimiz bir de otizmli çocuğumuz olacaktı. Öyle planlamıştık. Ben çok istiyordum onu yakından tanımayı. Ama bu aileleri o kadar üzmüşüz, o kadar ürkütmüşüz, o kadar olayın oyunun dışına atmışız ki o aileler, hepsini tek tek kutluyorum. Allah yardımcıları olsun ve biz ekip olarak her zaman yanlarındayız. Ulaşabildiğimiz kim varsa, bize ulaşabilecek kim varsa şey yapmadılar, geri durdular değil mi? Yani biraz programı görmek istediler, ne oldu?
Evet.
Korkutmuşuz çünkü. Yani onlara hiçbir şey demiyorum. Bunu biz yapmışız. O seviyeye biz yine artık ne kadar dışladıysak yani.
Ya şimdi bu çocukların hep böyle acınası varlıklar olduğunu dillendirmek, o şekilde bakmak, yani gözlerle de insanlar anlaşabiliyor. O manayı oluşturmak. Gittiği bir yerde çocuğunun yaptığı hareketten dolayı olayın ne olduğunu öğrenmeden hemen o anne babayı yargılamak ister istemez onun bütün toplumsal mecralarda, kanaldan, videodan, otobüsten, her şeyden uzaklaşmasına sebep oluyor. Ben böyle bir fırsatı bana sunduğunuz için çok teşekkür ederim. Buradan bu videoyu izleyen herkese şöyle seslenmek istiyorum. Hangi alanda bir meslek sahibi olup olmamanızın hiçbir önemi olmaksızın bu çocuklarla alakalı geliştirilebilecek her türlü projeye biz destek oluyoruz. Yapılacak her şeyin arkasındayız. Yeter ki bizlere şunları şunları yapabilir miyiz acaba diye geri dönüşler olsun. Elimizden geleni yapmaya hazır ve nazır.